Nasıl olmuş ama uygulama? Yeni World Mobil. <laughs> Konuşuyorum diye şaşırdınız değil mi? Yeni World Mobil sadece beni değil, herkesi çok konuşturacak. Sizi daha çok şaşırtacağım. <laughs>
World Mobil yenilendi. Akıllı alışveriş dönemi başladı.
Hemen indirin.
Aa, şu World Mobile'i ben de indireyim ya.
Ah, nihayet Sedacığım ya.
Aa, Vada.
A. Seda.
Aa, konuşuyorsun.
A. Konuşuyorum. B. Sana özel kampanyaları konuşturuyorum. C. Taksitleri konuşturuyorum. D. Kart limitini konuşturuyorum. E.
<laughs> Eda ne olsun.
<laughs> E yani.
Siz de World Mobil'i hemen indirin. Kartınızı dilediğiniz gibi yönetin.
Üstelik tüm kampanyalara ek yüz T L World puan fırsatı sizi bekliyor.
Aa, sen ciddi ciddi konuşuyorsun ya.
What? Şaka şaka. <laughs>
Aa, şu World Mobile'i ben de indireyim ya.
Ah, nihayet Sedacığım ya.
Aa, Vada.
A. Seda.
Aa, konuşuyorsun.
A. Konuşuyorum. B. Sana özel kampanyaları konuşturuyorum. C. Taksitleri konuşturuyorum. D. Kart limitini konuşturuyorum. E.
<laughs> Eda ne olsun.
<laughs> E yani.
Siz de World Mobil'i hemen indirin. Kartınızı dilediğiniz gibi yönetin.
Üstelik tüm kampanyalara ek yüz T L World puan fırsatı sizi bekliyor.
Aa, sen ciddi ciddi konuşuyorsun ya.
Şaka şaka. <laughs> Nasıl olmuş ama uygulama? Yeni World Mobil. <laughs> Konuşuyorum diye şaşırdınız değil mi? Yeni World Mobil sadece beni değil, herkesi çok konuşturacak. Sizi daha çok şaşırtacağım. <laughs>
World Mobil yenilendi. Akıllı alışveriş dönemi başladı.
Hemen indirin.